Anlatılmış anlatılmış ki inne mecusiyen istadafe İbrahim Halil salavatullahi aleyh. Fekale lehu in eslemte adiftuke. Mecusi'nin bir tanesi İbrahim Aleyhisselam'a misafir olmak istedi. Yani bana ya ben açım bir şeyler ikram et der. O İbrahim Aleyhisselam der ki eğer Müslüman olursan, Müslüman olursan sana ne yaparım? Yani e, ikram ederim. فَقَالَ الْمَجُوسِي اِذَا أَسْلَمْتُ فَأَيُّ مِنَّةٍ تَكُونُ لَكَ عَلَيَّ. Yani o zaman ben İslam'ı seçtikten sonra senin bana iyiliğin nerede kaldı ki ya? Senin bana iyiliğin nerede kaldı? فَمَرَّ الْمَجُوسِي Mecusi tamam o zaman ben İslam'ı seçmiyorum, Müslüman olmuyorum, gidiyorum der ya. فَأَوْحَى اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ إِلَى İbrahim aleyhisselam ya İbrahim lima lem tut'immuhu illa bitagyirihi dinahu. Ey İbrahim, niye onu şart koştun yani yemek yedirmeyi? Niye illa dinini değiştirirsen sana ikram ederim, sana yemek yediririm dedin? Nahnu munzu seb'ine seneten nut'imuhu ala kufrihi. Halbuki biz onu yetmiş seneden belli küfrü üzerine yedirir içiririz ya. Sen sadece bir yemek verecektin, onun için niye dinini değiştirmesini tercih ettin? فَلَوْ أَضَفْتَهُ لَيْلَةً مَاذَا عَلَيْكِ. Yani bir gece onu ikram etsen ne olurdu ki? فَمَرَّ İbrahim aleyhisselam خَلْفَ الْمَجُوسِي وَأَضَافَهُ. İbrahim aleyhisselam bu işi, bu azarı işitince hemen Mecusi'nin arkasından koşar ve adam der ki gel tamam şartın kabul, hiçbir şeyi şart istemiyorum, gel ikram edeceğim. فَقَالَ لَهُ الْمَجُوسِي Ey eyşin kâne sebebu lezî sebebu fillezî bedâ leke. Ne oldu ki? Senin fikrini değiştiren nedir ki diye sorar Mecusi yani. Yani bir önce bana İslam'ı şart koştun. Şimdi ise peşimden koşa koşa geldin. Hayır gel tamam sana ikram edeceğim dedin. Yani fikrini değiştiren ne? فَذَكَرَ لَهُ ذَٰلِكَ. İbrahim Aleyhisselam der ki böyle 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 oldu ya. Allahu Teala ben onu yetmiş seneden beri yedirir içiririm. Sen bir akşam onu yedirip içiremedin mi der diye azarladı der diyor. فَقَالَ لَهُ الْمَجُوسِي هَكَذَا يُعَامِلُنِي ثُمَّ قَالَ اِعْرِضْ عَلَيَّ الْإِسْلَامِ فَأَسْلَمَ. Allahu Teala'nın muamelesi böyle mi yani gerçekten ya? Öyleyse bana İslam'ı anlat, ben İslam'ı ne yapayım? Kabul edeyim der diye.